Bu kapı? Aa, evde kimse yok herhalde. Ha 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 ha, girdim. Sessizce, sessizce kapatalım. Ay, bu evin üyeleri nerede acaba? Aa, şşt, neredesiniz? Neredesiniz? Aa, nerede bunlar? Aa, Lina. Burada Lina oturuyordu bu evde. Lina nerede? Aa, Lina. Lina nerede? Bunlar Lina'nın oyuncakları mı? İnanmıyorum. Bunun ne kadar çok oyuncağı var böyle. Birazını torbama doldurayım da torunlarıma götüreyim. Lina neredesin? Lina. Gideyim de şu odaya bakayım. Bir de oradaki oyuncaklara bakayım. Belki beğendiğim olursa onu torunlarıma götürürüm. Ay, tırnağım düşüyordu. Gideyim. Benim torba bulmam lazım. Bu oyuncaklardan birazını torunlarıma götürmeliyim. Aa, aa, küçük bücür, sen orada mıydın? Şu torbayı alayım. Biraz oyuncaklardan almalıyım. Şöyle. Bu nasıl açılıyor ya? Ay, tırnaklarım kırılacak. Ay, açtım. Birazını. Ay, şunu gözüm tuttu.